Merhaba arkadaşlar, ben Esma Selin Koç. Bugün sizlerle bir e, kombin yapacağım. Yani üst kombinimi yapacağım. Sabah kalktım, yemeğimi yedim ama daha yüzümü falan yıkamadım. Onları sizlerle birlikte yıkayacağım. Makyajımı tamamlayacağım. Kremimi, e, dudaklarıma lip balm falan filan süreceğim. Ve sonrasında evde oturacağım. <laughs> Ne yapayım başka? Laptopumu alacağım, eğleneceğim, keyif yapacağım, kayfe yapacağım. Kayfe, kayfe, kayfeye de gideceğim. Kahve yapacağım. Hmm, hemen o zaman ilk kombinimi görelim. Üst kombinimi. Ben hazırlandım. Çok güzel bir şekilde parfümümü de sıktım. Şunun şurasında kurdele var. Evet arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bay bay.